Evet, şu an haberde iyi akşamlar. Ünsüz YouTuber Mustafa Eğilmez video konusuzluktan video konusuz kaldı. Merhabalar Mustafa Eğilmez. Merhaba. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Süper senin Allah belanı. Ya oğlum şu oyuna bir video konusu getir.
İşte geliyor özel.
Biri beni mi çağırdı? Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün arkadaşlar oğlum benim şu kaburgam ağrıyor. Biliyorum video girişi çok saçma. Ama böyle güzel, komik, eğlenceli bir video girişi yapmak istedim. Çünkü artık bomba gibi bir videolarla beraber olacağız. O yüzden like atıp abone değilsen abone olmayı unutma. Bak birçoğunuzun bildirimleri kesinlikle açık değildir. O bildirim tuşunda tümünü yapmayı unutma. Bak bildirimler açık olmayanlar bir yoruma yazsın sana. Abi ben şu an açtım diye. Bir merak ettim arkadaşlar kaç kişiyiz. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bugün de arkadaşlar video konusuzluk çekiyordum. Bir baktım Supercell oyuna yeni ücretsiz kostüm getirmiş. Bir de arkadaşlar en sevdiğim karakterler arasından Shelly'e. Abi sen nasıl? Abi ben senin şeyini Arkadaşlar gerçekten bu Supercell var ya en sevdiğim.
Yaparım.
Ya arkadaşlar ben size hiç söyledim mi Supercell'i çok sevdiğimi? Abi gerçekten ben bu adama bayılıyorum ya. Hocam şuradan arkadaşlar gördüğünüz gibi abi klasik Shelly ya. Abi senin ben klasik Shelly'ni öpeyim ya. Arkadaşlar gerçekten bayağı uzun zaman oldu böyle ücretsiz kostüm getirmiyordu. Bu sefer de arkadaşlar Shelly'mize getirmiş. Bizim Shelly nerede? Gerçekten çok seviyorum ya ben bu karakteri. Hocam Shelly'de sadece PSG Shelly varmış arkadaşlar. Yani artık bundan sonra Shelly yıllar sonra sana da bir tane kostüm getirmeyi başarmış yani Supercell. Adam gibi adam ya Supercell. Şurada da zaten 2 euroya abi bir simit parasıyla 2 tane simit parasıyla kostüm almış ya. Kostüm getirmiş arkadaşlar. Oğlum 1189 59 euro lan. 5 euroya 100 taş var. <coughs> Hocam <sighs> arkadaşlar gerçekten abi benim kaburgalarım ağrıyor. Böbrek tarafı var ya. Arkadaşlar evet şu anda gördüğünüz gibi abi yılbaşı hediyeleri olarak 13. güne özel arkadaşlar klasik Shelly'yi veriyor abi. Hiç zaman kaybetmeden arkadaşlar buradan Shelly'mizi gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde alıyoruz abi. Bence gayet güzel bir kostüm olmuş arkadaşlar. En azından bir değişiklik yapıp böyle oyunculara güzel kostüm vermiş ücretsiz olarak. Bu arada bir tane daha ücretsiz bir şey varmış. O neymiş arkadaşlar? Abi şu kostüm de gitmiyorlar. <laughs> Abi adam ben alana kadar gitmeyecek galiba. Buradan da arkadaşlar 10 tane şey almış olduk. Ha bunlar var ya, şunlar hiç değersiz kostüm arkadaşlar ya. Bunlara gidip de para vermeyin. Abi şu kostümün güzelliğine baksana. Bir de arkadaşlar zaten çifte belaymış. Abi biz burada yargı dağıtacağımızı düşünüyorum. Ama bunlar şimdi bizim bir öpecek. Abi bu arada öpecek lafı da <laughs> efsane oldu la. Unutulmuyor arkadaşlar. Uncle Mo diyordu arkadaşlar. Unutulmadı gitti hocam. Adam.
Hocam sen nesin ya? Hocam kime artistlik yapıyorsun ya sen? Hocam burada Hayra'yla Shelly vs atan Musti var hocam. Hayır la Frank sen. Arkadaşlar şuradaki al al. Al al. Al al. Gel gel gel. Gel gel gel. Tamam hocam. Tamam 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 tamam. Hocam kostüm efsane abi ya. Hocam kostüm efsane. Gel gel ulti kas. Tamam hocam şuradaki baz. Arkadaşlar şu oyunda en mantıklı şey bazla dost olmak arkadaşlar. Bazla dost olmak. Adam tamam. Şimdi çek reis, ben de bir ulti atayım. Allah bak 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 kime vuruyor. Bak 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 bak. Hocam şuna vur. Güzel. Tamam. Arkadaşlar oğlum kostüm bayağı güzel lan. Tamam. Kostüm bayağı güzel lan. Tamam. Gel gel orada orada orada. Hocam şuradaki B'den ama korkutucu. Şuradaki B çok korkutucu. Reis şurada şurada. Hocam nereye bakıyorsunuz? 1, 2, 3, 4, 5. Aa iki tarafta da bir şey varmış. Tamam. Hocam orada da var ha. Orada orada orada. Orada reis orada orada. Hocam orada orada orada. Lan orada lan. Tamam lan şurada manyak şeyli. Şeyli diyorum lan kendime. Kendime manyak dedim. Manyak cin. Kafamı karıştırdı. Hocam şurada. Abi dost niye oluyoruz? Tamam şuradaki bir artistlik. Tamam. Arkadaşlar bence mükemmel. Tamam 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 tamam. Hocam tamam. Sakiniz hocam. Allah. Bismillah arkadaşlar. <laughs> Dur la dur la. Ay abi ben neler yaptım la orada. Hocam lan nasıl üçüncü? <coughs> Arkadaşlar ben o üçüncülüğü kaldıramam hocam. Bir el daha girip bu sefer güzel bir artı daha alırız hacı. Hocam bu arada ilk defa burada yani çifte bela map'ini var ya hiç sevmem. Sıfır severim abi. Abi burada gerçekten kasılıyormuş. Tamam. Güzel. Hocam sen kime artistlik yapıyorsun? Oğlum o ne lan? Tamam lan sakin. Hocam bak ücretsiz kostüm. Lan dur lan pusuyorum şurada. Lan mal. Hocam bizim Brrr, sattı ya lan. <laughs> Sattı ya lan. Gel gel dost dost dost. Hocam dost lan dost. Hocam sen ama ben senin aklını alacağım merak etme. Kaçma lan. Lan kaçma lan.
Rahmetli iyi bilirdik. Lan mal. Lan. Allah senin belanı versin. Aksınlar bana niye ulti atıyorsun 900 canlı Shelly'e? Arkadaşlar gerçekten o Shelly beni çok kızdırdı abi. Ben bir el daha gidip bu sefer öncümü alacağım hocam. Şuradaki yükleri ben alırsam Allah'ım ne var? Aha Piper mı? Güzel güzel. Al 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 al. Tamam hocam ama beni satayım deme. Beni satayım deme, senin aklını ananı bana babacını. Tamam la dur la. Oğlum sakin ol. Tamam hocam. Tamam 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 tamam. Tamam hocam bak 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 bak. Terbiyesize bak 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 bak. Bak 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 bak. Şuradaki Leon'a bak bak. Arkadaşlar. Dur lan. Hocam ne oluyor hocam? Şu Leon vallahi şuradaki Piper'a çok kızmış durumda. Ama ben şuradaki Leon'u satacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. <laughs> Piper'a bak. Lan aşağı gitme. Hayır rahmetli aşağı gitme reis. Buradayım buradayım. Tamam. Hayır olamaz. Allah senin belanı. Gel la gel la gel la gel la. Hocam sakin ol sakin ol. Gel. Hocam sakin ol. Sakin ol. Sakin ol, sinirlerine hakim ol abi. Oradaki Piper'a ben gitme demiştim. Allah pus açı pus. Lan pus, bunlar bizim aklımızı indirir. Ben burada yokum. Beni kontrol etmeye gelme abi. Lütfen Allah için beni kontrol etmeye gelme. Lan. Lan Leon nasıl ölmez? Abi ben bir an Leon'dan önce öyle... Allah senin belanı versin. Karaktersiz karakter. Ay oy şeyli adam. Aslan ya. Neyse arkadaşlar 800'ün altına düşmedi. Ama yine de ben şu videoyu kapatıp söveceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Arkadaşlar neyse, umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Ben gerçekten bayağı bir eğlendim arkadaşlar videoyu çekerken. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Bu arada kostümü de nasıl, beğendiniz mi? Siz de aldınız mı? Neler yapıyorsunuz bu kostümle? Yargı dağıtıyorsunuz mu? 1K atıyorsunuz mu? Hepsini yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Like atıp abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun arkadaşlar.